Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Nisan ayı ile beraber listelerimiz hızla devam ediyor. Bu videoyu gördüğünüzde benim 7500 TL'den daha az bütçem var ya da öyle bir telefon arıyorum diyorsanız 5000-7500 TL arası ve hatta 5000 TL altı listelerimizi açıklamalar bölümünde görebilirsiniz. Bu önemli gerçekten. Ama ilerleyen günlerde 10.000, 15.000, 15.000, 25.000 ve 25.000 üzeri cihazlarımızda olacak. Bunlardan haberdar olmak için eğer abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanına tıklamayı unutmayın diyelim ve günümüz şartlarında yani Nisan 2023 itibariyle 7500 ile 10.000 TL arasında fiyatlı bulunan ve en azından krediyle taksitlendirebileceğiniz cihazlara gelin beraber bakalım. İlk cihazımız tam 7600 TL'lik fiyatıyla Samsung Galaxy M33 5G. Bunu bir düşündüm eklesem mi eklemesem mi diye ama M serisini sevenler olduğu için ekleme tarafında oldum ama hala da şüpheli olduğumu da baştan söyleyeyim. Cihaza baktığımızda 6,6 inçlik Full HD Plus TFT LCD 120 Hz tazeleme hızlı bir ekran var. Ama eski nesil öyle dandik TFT'ler gibi de değil ekranı. Ama tabii ki işte AMOLED'ler ya da iyi IPS'ler kadar da güzel görünmediğini de söylemek lazım. Exynos 1280 ile beraber geliyor. Yine bu seviyede fena değil bu işlemci. 6 GB RAM, 128 GB'lık depolama alanı, 50 megapiksel artı 5 megapiksel artı 2 adet de 2 megapiksellik yardımcı kamerasıyla dörtlü kamera dizilimi, 5000 mAh'de bataryamız var. 5000 mAh bataryayı 25 Watt'la şarj ediyorsunuz ve dediğim gibi 7600 TL gibi bir fiyatı var. 7000'lerde olsa sanki daha iyi olurmuş gibi hissettiriyor ama yine M serisi sevenler için ve 5G destekli bir cihaz arayanlar için güzel bir tercihtir diye buraya bırakıyorum. Huawei'ye geldiğimizde Nova Y90 incelemesini de yapmıştım. Birçok şeyini yaptım. Kanalda Y90 ile alakalı videoları görebilirsiniz. Ve benim hoşuma giden cihazlardan biri. 6,7 inçlik Full HD Plus IPS bir ekranımız var. 90 Hz tazeleme hızı sunuyor ve ekran gerçekten güzel. Snapdragon 680 ile beraber geliyor. 6 GB RAM, 128 GB depolama alanımız var. Bu da yeterli. 50 artı 2 adet 2 megapiksellik kameramızla güzel çekimler yapabiliyor ki Huawei'nin de kamera yeteneklerinin iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. 5000 mAh batarya ile beraber gelirken bunu 40 Watt'la şarj ediyor. Bu seviyede görmediğimiz güzel bir hızlı şarj desteği var. 7500 TL'de fiyatı olduğunu söyleyelim bu arkadaşın. Hatta listelemede aslında Y90'ı daha öne koymak lazımdı ama çok benzer fiyatlarda olduğu için 7500-7600 diye düşünebiliriz benim baktığım süreçteki fiyatlarına. Sonrasında Vivo Y35'i buraya ekledim. Vivo Y35'e baktığımızda tasarımı güzel bir cihaz bence. 6,58 inçlik Full HD Plus IPS ekranı var ve bu ekranda 120 Hz tazeleme hızı bizlere sağlıyor. Snapdragon 680 var. 8 GB RAM ve 256 GB depolama alanı gibi amiral gemisi seviyesinde RAM ve depolama bizleri sağlıyor.
50 megapiksel ana, 2 megapiksel ve 2 megapiksel yardımcı kameralar var. 5000 mAh bataryamızı 18 wattlık şarj cihazıyla şarj edebiliyoruz. 8300 TL gibi de bir fiyatı var. Bu fiyatlar yakında daha çok artacak gibi de duruyor. O yüzden oha demeyin lütfen. 8500 TL fiyatıyla da Redmi Note 11 Pro'ya geldik. Bu fiyat aralığında en çok ilgi çekecek cihazlardan biri bence ki baktığımızda 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED bir ekranımız var. Bu ekran 120 Hz tazeleme hızı çözünürlük sunuyor. Helio G96 var. Yine kabul edilebilir. 8 GB RAM, 128 GB depolama alanımız var. Bir diğer yandan baktığımızda 108 megapiksellik ana, onun yanı sıra 8-2-2 olacak şekilde üçlü yardımcı kamera ve toplamda 4 kameramız oluyor. 5000 mAh bataryayı da 67 Watt gibi yine amiral gemisi seviyesi bir hızlı şarjla şarj ediyor. Hatta Samsung'ları düşünürsek amiral gemilerinde bile böyle şarj desteği olmadığını düşünebiliriz. 8500 TL dolaylarında da satıldığını söyleyelim. Burada diyeceksiniz ki Redmi Note 12'ler falan çıktı. Biz bu videoyu Nisan başı itibariyle çektik. O süreçte daha Note 12'ler tanıtılmadığı için burada 12 ailesi olmadığını söyleyelim. Olduğunda eklenebilecek cihazlar varsa en azından sabit yoruma ve açıklamalara bizce Redmi Note 12'lerden şu da girebilir buraya diye eklemiş oluruz. Ama o yüzden olmadığını söyleyelim. Samsung kanadına geldiğimizde A52 var. A52s daha popüler olsa da bu fiyat bandında A52 de bence girebilir ki 6.5 inçlik Full HD Plus Super AMOLED 90 Hz tazeleme hızlı bir ekranımız var. Yani AMOLED'e göre Super AMOLED bir adım daha iyi. Snapdragon 720G'miz var. Bu birazcık eskimiş bir işlemci olsa da günümüzde hala bu fiyatta gayet iyi bir değer bizlere sağlıyor. 8 GB RAM, 128 GB depolama alanımız var. 64, 12, 5, 5 gibi en azından yardımcı kameralarında iyi olduğu bir dörtlü kamera dizilimimiz var. 4500 mAh bataryamızı 25 wattlık şarj cihazıyla şarj edebiliyoruz ve 8600 TL dolaylarından başlayan bir fiyata sahip. Omix kanadına geldiğimizde Omix'te de bir de X700'ü eklemek istedim. Bunda yine %100 emin olmadan ama tasarımı işte çerçevesi güzel vesaire olduğu için tercihen eklemek istedim. Ama dediğim gibi %100 emin değilim. 6,43 inçlik Full HD Plus AMOLED 90 Hz'lik bir ekran var. Helio G95 var. Hani G96'ya nazaran bir adım geride olsa da yakın. 6 GB RAM, 128 GB depolama alanı, 64 8 5 2 şeklinde giden dörtlü bir kamera dizilimi, 5000 mAh bataryamız, 30 wattlık da hızlı şarjımız var. Bu da 8800 dolaylarında 9000'e yaklaşıyor. Fiyatından dolayı tam emin olamadım ama siz de bu eklenir mi, eklenmez miydi? Bu konudaki görüşlerinizi yorumlar bölümünde yazmayı unutmayın diyelim. Ama Redmi Note 11 Pro'nun bir de 5G'li versiyonu var. Ya 5G gelecek zaten ben ona hazırlık yapmak istiyorum diyenleriniz varsa bence o kadar şart olmasa da Yine de 5G'li versiyonuna baktığımızda düz versiyonu yani 4G versiyonu gibi 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekranımız var. Ama burada Snapdragon 695'e çıkıyoruz. 695 5G destekli ki 695'li diğer cihazları 10.000 TL üzerinde görüyoruz. Onu da söylemek lazım. Bir de 9500'e Poco X5 var. Ama ben onu listeme dahil etmedim. 6 GB RAM, 128 GB depolama, 108.8 2 megapiksellik bir çözünürlük şekli. Kamerada 55.000 mAh bataryamız, 67 Watt'lık şarj cihazımız var. 9400 TL. 812 isterseniz, yani 828 isterseniz daha doğrusu 11.300 TL veriyorsunuz. Biraz fazla fiyat oluyor 6'dan 8'e geçmek için. Tam bu fiyata Poco X5 de var dediğim gibi yine 695'li. Ama birçok özelliğine baktığımızda Redmi Note 11 Pro 5G bence Poco X5'ten daha alınabilir bir cihaz aynı fiyatta olduklarını düşünürsek. Bir de Mi 11 Lite'dan bahsedeceğim. Aslında iki nesil artık eskimiş olsa da bence sunduğu özelliklerle hala da güzel cihazlardan biri. 6,55 inçlik Full HD Plus AMOLED 90 Hz ekranımız var ama Dolby Vision desteği var, 10 bit desteği var, HDR desteği var. Ekran gerçekten bunların arasında hepsini tokatlayacak seviyede güzel bir ekran. Snapdragon 732G var. 720G'den iyidir en azından. 6 GB RAM, 128 GB depolama alanı, 64.8 5 megapiksellik bir kamera dizilimi var ama kameraları gerçekten güzel en azından. 4250 mAh burada eleştirilebilir ama çok ince, çok hafif bir cihaz olduğu için burada öyle bir denge kurulmuş. Şıklıktan taviz vermemek için birazcık bataryadan verilmiş. 33 Watt'la şarj ediyorsunuz. 9700 TL'likte fiyatı olduğunu söyleyelim. Benim listemdeki toplam 8 cihaz bu şekildeydi. Sizlerin bu listede olmasını düşündüğünüz, bence şu fiyata şu cihaz vardı, bu listede olabilirdi dediğiniz ya da işte benim emin olmadığım Omix X700 ya da diğer farklı bir cihaz varsa bunun burada ne işi var dediğiniz şeyleri de kendi düşüncelerinizi, eleştirilerinizi yazın. Ya da bu cihazlar arasında kullandığınız bir cihaz varsa ben şunu şunu kullandım, şöyle iyi böyle kötü, bu listede satın almayı düşünenler varsa böyle böyle deneyimlerim oldu diyerek onlara da yardımcı olabileceğinizi lütfen unutmayın diyelim. Diğer listelerimizden haberdar olmak için dediğim gibi abone olmayı ve bildirimlere tıklamayı unutmayın diyelim. 10.000-15.000 TL bandındaki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.